Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oynarken Diamond buldum. Azıcık oynayayım dedim, video çekmeden önce azıcık bir oynayayım dedim. Canım çekti dedim. Bir madene girdim. Lav vardı. Kapattım. Çünkü bayağı bir vardı. Diamond üzerinden taşlar geçerek de şeye ulaştım da su falan yoktu yanımda, alamadım yani. Şuradaki kömürleri alacağım, ziyan olmasın. Şuradan devam edelim şimdi. Aa, Diamond. Kaçıncı katman amına? Bu sefer daha çok <gasps> demir. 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 Diamond. Hepsi bir arada ikisi. Altın niye bulamadı? Demir bulmam gerekiyordu benim. Neyse şöyle gidelim azıcık. Şurada da varmış. Anam burada da var. Diamond ayağımın altındaymış da bilemiyormuşum. Hey bari şuraya alayım da. Şu kömürleri de alayım, ziyan olmasın dedim. Büyük mü? Videonun başında. Bir tane daha diamond çıkıyormuş. İşte. Yaşasın o zaman. Geçen bölüm demir ve mutluluk koydum çünkü bayağı bir demir buldum. 19 tane demir buldum. Şimdi de 7 tane demir, 27 tane de diamond. <laughs> Diamond nokta abi, diamond nokta abi. Elimde diamondla gezmeyeyim, cobblestone'la gezeyim. Ya da kılıçla da yok, kazmayla gezeyim. Evet, çıktık lan sonunda. Neredeyiz lan? Ha, gece mi oldu? Hah, yok olmamış. Fırınımız yanıyordu. Hop, 19 tane demir. Kardeş şunları da yakarsan sevinirik. Yani öyle yaparsa sevinirik yani. 16 tane şundan, şu toprağı şundan, şundan. Bakalım bunda var mı? Diamond, diamond nokta abi. 53, 16, 64, 5 tane kaldı. Yuh. 7 toprak, 27 toprak, bir sürü toprak, toprakla toprak. Aa, 7 tane şeyim de burada duruyormuş. Tamam. Nereye gideyim? Gezeyim azıcık değil mi? Yok yok. Böyle ne kılıç alalım? Taş kılıç alayım. Diamond olsun. Aa! Yakaladım şimdi.
Ama ben bir zırh falan bir şeyler yapayım. O zaman uyuyayım ben. <laughs> Arkadan sesler geliyor. Biliyorum misafirimiz var. Üzgünüm. Vay, çok güzel kısım. Teşekkür ederim valla. 26 tane oldu. Şimdi ne yapalım? Şu dışarıda kalan itemleri toplayalım çünkü hiç zombi gelmedi, şansa bak. Bak burayı kapadım. Tertemiz oldu. Çok güzel oldu maşallah. Videolar artık 9 dakika. Şunları toplayayım. Öyle can sıkıntısından topluyorum yani. Bilerek de değil yani. Can sıkıntısı. Şimdi can sıkıntısı yapıyoruz şimdi. Ne yapalım? Bir atmat bir şey çıkalım mı? 1 8 3'e alacağım. Yani almayayım. Bu 5. bölüm gelince şey olacak. Ne olacak onun adı lan? Neydi onun adı? 1.8.3 olacak Minecraft. Yok, yapmayayım ya da. 5. değil. Seriyi kaç 10. bölümde ya da böyle ölünce falan bitsin. Video dışında ölmek serbest. <laughs> İstediğim kadar ölürüm. 3 kere bir zombi tarafından öldürülmüştüm. O da video dışıydı tabi. Video içi ölürsem seri biter beyler. Haberiniz olsun. Bunu da bu seri karar aldım. Biraz önce 3. bölümü yükledim. Herhalde yüklemiştir zaten, ben öyle ümit ediyorum. Odun toplayalım. Sonra şöyle ev nerede? İleride. Sarı çiçekleri gözüküyor. Karayindi bu o çiçeğin adı bu arada. Aa, su. Kova yaparsam buradan alırım bir tane huş ağacı fidanı, şu odunu, tohum ve elmas var. Koşalım. Hop çıkalım. Koşmayalım fazla çünkü düşelim. Tamam, burada bir şey de yok. 4 tane yaptık.
Aynısı zaten. 44 Chest'i doldurduk. Helal olsun bana. Chest'i doldurdum. Şimdi ne yapıyoruz? Madene mi iniyoruz? Dur şu patatesi alayım da yiyeyim. Neyse yemeyeyim. Bunu haşlarım ben. Yerim. Haşlar yeriz. Aa. Tohum. Şu örümcek gözüyle ne yapılıyor onu bilmiyorum. Çiğ domuz pirzolası falan. Yemek memek. Ana ben yemek almadım. Şansa gel. Şunu öldüreyim. Şu gitsin. Ha. Şu falan. Ya git. Beni korkutmaya çalışmayın bak. Bir kere ben oynuyordum. Zombi şeyden korktum. Köylüden. Vallahi bak köylüden korkulur mu diyorlar. Korkmadım ya. Ama korkmuş gibi oldum. Bayağı bir korktum çünkü. Sesleri kapıyı kapatıp kapıyorlar. Kapıyı açıp kapatıyorlar. Ya bizi rahatsız etmeyin artık. Aa domuzcuk. Domuzcuk. Benim için ölür müsün? Benim için ölür müsün? Canım benim. Minecraft'taki domuzlar çamurda dans etmiyorsunuz siz. Ne alemsiniz siz? Bakın lan. Aa bir tane daha var. Benim için ölür müsün? Benim için ölür müsün? Oh bir kılıcı görünce kaçıyor. Dur. Dur. İnek bulursam 5. bölümü Kurban Bayramı ilan ediyorum. Evden bayağı uzaklaştık. Ben eve gideyim. Aa domuzcukları biliyorum burada domuzcuk olduğunu. Aa domuzcuk benim için ölme, tamam. Yeter, 5 tane yemeğim var. Ölmene gerek yok artık. Ben neredeyim? Neredeyim lan? Evi kaybettim. Biliyorum ben burayı. Heh, buldum evi. Biraz uzaktan gelmişiz. Sadece bu kadar. Domuzcuk. Domuzcuk buradaydım. Domuzcuk. Senin orada işin yok. İn aşağı. Yemek pişirelim mi? Biliyorum domuz eti yemez. Ama yemek pişirelim yani. Şu an yemek pişirmeye ihtiyacım var sadece.
Evet arkadaşlar. Birazdan videoyu sonlandıracağım. Şimdi bunları doldur. Şimdi ben bunları yapıyorum. Şimdi arkadaşlar 5. bölümümüz gerçekten çok güzel geçti. Ben bayağı uzun oldu. Ben sevdim. Domuzcuk öldürdük. Ay, diamond bulduk. Diamond nokta abi. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz.